Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Pusat. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte tabii ki bunu yiyeceğiz. Ben bunu hiç yemedim. Görüyordum ama hiç yemedim yedi yaşıma kadar. Küçükken de yemedim. Merak ediyorum. Hadi yemeye başlayalım. Açabilirsin. Hah, açtım. Şöyle bir şey çıktı ama buralarda Barbie yazıyor arkadaşlar. Barbie, ben kadın mıyım? Şey çıkaralım. Bu, bu ne acaba? Hadi tahmin edin. Bunun içinden ne çıkacak? Ee, yumurta falan diyorsanız abone olun. Ee, e, şey çıkacaksa, oyuncak falan çıkarsa like atın. Hadi üç, iki, bir açın. Biraz daha açamıyorum. Ah. Tabii ki ne çıktı biliyor musunuz arkadaş? Bu çıktı. Like atanlar kazandı herhalde. Ha pardon, abone olanlar kazandı. Hmm. Şunun kaşığıyla yiyeceğim. Şimdi herkesin şöyle şeyler çıkıyor. Top gibi şeyler. Nerede çıkmadı? Nereden biliyorsun derseniz. Ee, ben bunu videolarda gördüğüm için. Kaç şey bakalım. Bugün dört Nisan. Mayıs'ta benim doğum günüm olacak. Hadi Mayıs'ın kaçında yorumlara yazın. Ben de yorumlara yazacağım. Ama ilk siz yazın, öyle ben yazarım. Mükemmel. Arkadaşlar herkes Ahmet Can Dündar'ın videosuna Ahfer yazıyor. Çünkü Ahmet Feride. Arkadaşlar benim yorumuma A kalp F yazar mısınız? Lütfen arkadaşlar. Abone olun. Ya abone olun ya da A kalp veya F yaz. Yazın çünkü Ahmet ve Feride anlamına geliyor. Hmm. <clears throat> Bu arabalı buna da bakacağım ben. Açabilirsen tabii. Ay.
Dudağıma yapıştı. Şey. Kimler hangi günü sevdiğini yorumlara belirtsin arkadaşlar. Oha arkadaşlar. Şurayı da yırttım artık. Yok oradan açayım o zaman, şuradan açayım. Oha arkadaşlar. Kırdım bunu. Şunları çöpüme atayım bari. Şunu çöpe gideyim. Bak güzel bir şey çıkacak eminim. Bok gibi bir şey çıkarsa sizin karşınıza. Bu ne lan? Bu ne? Arkadaşlar bunu bilen var mı? Bunu bilen varsa gerçekten bir yoruma bir şey falan yazsın arkadaşlar. Ne lan bu? Arkadaşlar böyle bir şey çıktı. Kaykay da çıkabiliyormuş. Başka araba da çıkarabiliyormuş. <clears throat> Nasıl bir şey ben de bilmiyorum arkadaşlar. <clears throat> Bunu bilen varsa gerçekten yoruma yazsın arkadaşlar ya. Gerçekten yazıyorum ama ben hiçbir şey anlamadım. Atacağım ama ben bir anneme gösterip geliyorum. üç, iki, bir. Arkadaşlar hiç kimse anlayamadı. Ben de anlamadım. Ama size söz verdiğim için baba gibi sözümü tutuyorum. Bakın çöp burada. Oyuncak da burada. Atıyorum. Attım arkadaşlar. Hatta içine de bakın. Gerçekten yemin ederim var dedim. Yemin ettim. Dedim ki atarım dedim. Attım. Sözümü tutarım babalar gibi. Ne demişler? Babalar sözünü tutar. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Ama görüşmeden önce ilk bir şu abone olun bana, abone. Yoksa bu yumruk size böyle vurur vurur vurur. Ee, böyle yapınca korkmayanlar kim? Korkanlar gerçekten yoruma yazsın. Ee, Müslüman olanlar, korkmayanlar, korkanlar yazsın. Gerçekten Müslüman olanlar. Allah için diyorum. Görüşürüz.